Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir yatırım platformunu inceleyeceğiz. Bu projenin adı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Atom projesinde deposit yaparak gelirler kazanabiliyorsunuz. Yüksek gelirli bir gelir platformu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da bizlere detaylarından bahsetmişler. Yüksek risk içeriyor tabii ki. Her projede olduğu gibi bu projenin de riskleri var. Ek olarak arkadaşlar, burada profitlerinin 10'a 1 oranında olduğunu görebiliyorsunuz. Yine stake kısmına baktığımızda 7/24 kazanç imkanı bizlere sunuyorlar. Ek olarak arkadaşlar, burada VIP listesi var. Takım calculator'ını buradan kullanabiliyorsunuz. İşte VIP 1 kısmında gördüğünüz gibi %6'lık bir stake dönüşü var. Yine VIP 2'de mesela %8, VIP 10'da %30'luk bir geri ödeme bulunuyor arkadaşlar. Ek olarak arkadaşlar, yine burada ekip kısmını görüntüleyebilirsiniz. ATOMFUND kısmının ekibi de burada bizlere detaylı bir şekilde verilmiş. Burada partner kısımlarını görebiliyorsunuz. Yine burada invite kısmıyla kazanacağınız gelirleri bizlere aktarmışlar. Gördüğünüz gibi proje ile ilgili tüm detaylar bizlere burada veriliyor arkadaşlar. Buradan start kısmından projeye başlayabiliyorsunuz. Tabii ki projeye kayıt olmanız lazım arkadaşlar. Ben burada referans kodunu sizlere vereceğim. Çünkü referans kodu olmadan projeye kayıt olma imkanınız yok. Gördüğünüz gibi siteye girdiğimizde bizi böyle bir ekran karşılıyor. Total profitimizi vesaire buradan görüntüleyebileceğiz. Yine burada bir hesap makinesi var arkadaşlar. Bu hesap makinesi kısmından da gelirlerinizi hesaplayabiliyorsunuz. Toplam deposit, stake ve geri dönüş miktarı da burada bizlere verilmiş. Deposit kısmını yine buradan görüntüleyebilirsiniz. Withdraw kısmı var burada. Withdraw kısmında BNB, Ethereum ve USD, USDC olarak bu çekimleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine burada oluşturduğunuz gizli kodu girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ek olarak profil kısmından wallet'ınızı da buradan girmeniz lazım. Dediğimiz gibi bu wallet'ınızı da oluşturmanız gerekiyor. Takım kısmına geldiğimizde referans gelirlerimizi burada görüntüleyebileceğiz ve hep birlikte referans gelirinden de gelirler kazanabileceğiz. Toplam stake miktarını vesaire de buradan görüntüleyebilirsiniz. Şimdi dilerseniz sizlerle birlikte bir yatırım gerçekleştirelim ve bunun sonuçlarını hep birlikte sizlere gösterelim. Evet arkadaşlar, yatırım kısmına öncelikle giriyoruz. Yatırım kısmını buradan USDT Tron ağından yapabiliyorsunuz. Add Funds dediğinizde gördüğünüz gibi burada bir QR kod açılacak arkadaşlar. Ben QR kod ile göndereceğim. Tron ağından, TRC20 ağından bu gönderimi gerçekleştireceğim arkadaşlar. Sizlerle birlikte 75 dolarlık bir yatırım gerçekleştiriyoruz. Onay işlemini şu anda gerçekleştiriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içeri yatırdığımız 75 dolarlık bakiye şu anda Geldi. Onay işlemi de gerçekleşmiş buradan. Sizlerle birlikte şimdi dilerseniz bir yatırım gerçekleştirelim. Gördüğünüz gibi referans linkimiz de deposit yaptığımız için açıldı. O yüzden sizler için referans linkimi de aşağıya ekleyeceğim. Buradan stake kısmına gidiyorsunuz. Stake kısmında gördüğünüz gibi arkadaşlar minimum 20 dolarlık, 200 dolarlık ve 5000 dolarlık yatırım imkanları bulunuyor. Bunun mantığı ne? Yani bu mantıkta arkadaşlar hani ne kadar yatırım yapacaksınız? Mesela ben 75 dolarlık bir yatırım yapacağım. Burada 5000 dolarlık minimum bir yatırım istiyor. O yüzden bizim gireceğimiz miktar burada 20 dolarlık bir kısım arkadaşlar. 20 dolarlık yatırıma da 94,5 dolarlık bir gelir verecek 20 gün sonunda. Günlük geri dönüşü bizlere 97,5 sent arkadaşlar. 1.3'lük bir gelir sunuyor ve 20 gün boyunca bu geliri alabiliyoruz buradan. Yatırım kısmına, stake kısmına bastığımızda arkadaşlar yine burada kupon kısmı çıkıyor. Kupon kısmına tıkladığımızda 70 dolara düşürebiliyoruz bunu. 5 dolarlık bir kupon veriyor bizlere. Sonrasında stake'e bastığımızda gördüğünüz gibi şu anda stake kısmımızı oluşturduk sizlerle birlikte. Sayfayı bir yenileyelim. Evet, günlük olarak gördüğünüz gibi claimable kısmı burada dolacak ve direkt olarak claim edebileceğiz arkadaşlar. Şu anda 75 dolarlık bir yatırım oluşturduk sizlerle birlikte. Yine takım kısmına gelelim arkadaşlar. Partner kodumuz açıldı. Sizler için referans kodumuzu da videonun altına ekleyeceğiz ve kolay bir şekilde projeye ulaşabileceksiniz. Tabii ki her projede olduğu gibi bu projenin de riskleri olduğunu belirtelim sizlere. Yani tüm projelerde tabii ki risk bulunuyor. Fakat tabii ki bu tarz projelerde bildiğiniz üzere biraz daha bir risk bulunabiliyor. O yüzden bunu da göz önünde bulundurmanız gerekiyor arkadaşlar. Burada yine stake deposit kısımlarını detaylı bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Profile kısmını göstereyim sizlere. Bu profile kısmında arkadaşlar withdraw yapacağınız adresi girmeniz lazım buraya. İşte Tron'dan çekecekseniz ya da BSC'den çekecekseniz ya da Ethereum'dan çekecekseniz bunları buraya girmeniz gerekiyor. Ek olarak arkadaşlar account kısmını buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Stake kısmını zaten gösterdim sizlere. Stake kısmını buradan claimable kısmını açtık. Deposit kısmını tekrardan buradan USDT, BNB, Ethereum kısmı olarak buradan detaylı bir şekilde yatırımlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine withdraw kısmına geldiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi burada USDT, BNB, Ethereum çekim işlemlerini buradan gerçekleştirebiliyorsunuz. Mesela 5 dolarlık bir withdraw yapabileceğimi belirtiyor. Yine Finance dijital kodunuzu da buradan girmeniz gerekiyor. Yani dediğim gibi aslında arkadaşlar projeyle ilgili sizlere anlatabileceğim detaylar şu an için bu şekilde. Burada gördüğünüz gibi total deposit de 10.000 doları geçmiş durumda. Buradan sosyal medyalarını görüntüleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Telegramlarına da buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Aktif bir Telegramları da oluyor. Buradan yine ekip kısmını, VIP kısımlarını vesaire detaylı bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Yani gerçekten Pasif gelir anlamında güzel bir proje, tatlı bir proje olmuş diyelim. Tabi her videoda olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını da sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.